Şimdi seraya giriyoruz.
Hı. Aman Allah'ım.
Bu sefer öncelikle kaktüsler var.
Çok dikenli. Bazen garip garip sesler duyabiliriz ama arkadaşlar bu sera olduğu için poşetlerden sesler geliyor.
Burada değişik bir kaktüs var.
Aman Allah'ım, sakın dokunma onlara.
Dokunmam zaten. Ben bir kere dokunup iyi haz yedim.
<laughs> Evet, bunlar bana çok yakınlarmış. Bunları fark etmemiştim. Birden fark ettim. Berkin de fark etmedi büyük ihtimalle bunları biraz yukarıda oldukları için.
Bana abi bize söyleyecek. Bana abi de göster bak.
Evet, Baran bunları. Baran abi gel bize tanıt bunları. Oğlum nereden girelim bak. Dikenli dikenli bitkiler var burada.
Baştan girecek.
Şuradan bir girelim bence. Şuradan şuradan.
Hayır, en baştan, en baştan.
Ya şöyle bir gidelim, dolaşırız.
En baştan gidelim.
Şunları çiçek açanları çok merak ettim de. Belki seyircilerimiz de merak etmiştir belki.
Yani. Bu kaktüs yerini hiç göstermiyor. Hiç.
<laughs>
Buradan başlayalım diyorum.
Hı, hadi başlayalım hadi.
Hadi.
Hı, hadi.
Burada yine minik kaktüslerimiz. Şurada yalnız bunlar bebek değil.
Nasıl bebek değil?
Babam bana dedi. Hani bebek yoktu burada? Full tohum var. Full.
Full bebek var arkadaşlar.
Full.
Full bebek.
Daha da çıkmıyor. Çıkmıyor. Daha diken.
Böyle
Arkadaşlar birisi şöyle yatmayı denerse.
küçük ve masum görünebilirler. Ama çok tehlikeliler. Çünkü çok dikenliler.
Arkadaşlar elimi koymuyorum ama.
Videonun sonunda Berkin'i kaktüslerin içine atacağım arkadaşlar. Eğer 100.000 like gelirse Berkin'i kaktüslere doğru fırlatacağım.
Evet, şöyle ortaya at.
Hadi yürü.
Sakın atmayın lan.
<laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Oğluma kıyamam. Üzgünüm. Atlamak isteyen varsa, atlamak isteyen varsa gelip atlayabilir.
Sıfır like. Yanında atmasın sakın.
Bunlar küçüklerin bir büyüğü. Bunlar farklı farklı bu arada.
Burayı başta göstermeyecektim aslında. En son gösterecektim bu yavruları. Ama babam öyle tutturdu arkadaşlar. Şurada kocaman şeyler var.
Arkadaşlar bugün Yalova'da bir fırtına söz konusu. Bu yüzden çok seraların kapaklarını açmak, kapılarını açmak istemiyoruz açıkçası.
Baran abi tanıtacaktı ama gitti.
Bunlar aslında sukulent türleri. Bunların birçoğunun ismini biz de bilmiyoruz. Çok farklı.
Aloe yine burada. Aloe veralar niye gitmiyor derseniz çok önemli.
Bunlar anne aloe veralar. Bakın çiçek açanları bile var.
Hı hı. Paralarla çiçekleri de var.
İkinci turdan başlayalım. İkinci tura.
Buradan değil de bir üstten gidelim. Ama orası çok dar. Bir üstten gidelim bence. Çünkü burada hayati tehlike olabilir.
Dur burayı da göstereyim. Şimdi arkadaşlar burayı göstereceğiz. Hadi.
Hı.
Burada koparmışlar bu kaktüsleri. Tabii çok sona gitmeyeceğim. Montumla dokunabildiğim kadar dokunuyorum.
Dokunma, dokunma. Hayır, hayır, hayır. Zarar vermek istemeyiz.
Hı. Burada bir tane kaktüs olursa hepsi böyle domino taşlarını biliyorsunuz. Bir tanesi diğerine çarptığında hepsi devrilir. Öyle olursa.
Size şuradan bir kaktüs çiçeği göstermek istiyorum yakından. Bu kaktüs çiçeği meyvesi aslında.
Bakın kırmızı bir meyvesi var.
Evet, yürüyelim.
Yalnız o meyve yenmez çünkü o kadar yetişemez. Yenir de o biber gibi. Acıdır.
Geçen sene ben yemiştim. Tadı çok kötü değil.
Arkadaşlar
Tavşana benziyor.
4 like gelirse sonradan ben bunu yiyeceğim. Ama bugün yiyeceğim. O 4 like atar. Hatta boş verin, atmayın. Ben yiyeceğim, merak ettim. Videonun sonunda yiyeceğim.
Bunlara tavşan deniliyor diye hatırlıyorum.
Bakın arkadaşlar burada ne var?
Evet, çok çok farklı bir.
Damar kemiği. Kemik. Kemik oğlu kemik. Bir de bir tane var arkadaşlar. Nadir bir de he.
Hadi devam.
Bunu sadece Yalova'da görebilirsiniz.
Oo, burada çiçek ve meyve açmış olan türler var. İnanılmaz.
Gitmeden fırsatı kaçırmadan gelin.
<coughs>
Yalnız Yalova'da eviniz varsa yoksa dur orada, dur orada, dur orada, dur orada. Burayı göstermeyeceğim.
Belki buradan giremeyiz arkadaşlar. Böyle gösteriyoruz, üzgünüz. Heh, bir üstten.
Biz üstten şöyle burayı, bu katmanı göstermedim. Yarısını gösterdim.
Hı.
Bu sefer öyle çıkmıyoruz. Çünkü bizim çıkacağımız yerden. Bakın buna da deniz anası diyorlar. Bu deniz anası kaktüsü diyorlar.
Şu taş arkadaşlar. Buna kaya sukulenti diyorlar.
Arkadaşlar bunların yumurtasında diken var. Niye? Niye mi? Yavruları var onların içinde. Onları kaktüslerin şeyini açıyorlar, çıkartıyorlar, koyuyorlar. O kaktüs ölmeden birisi satın alıyor. Şu an korona var ya.
Baran, cama kim vuruyor? Çiçeğini de göstereyim.
Baran gitti.
Ne o kapıda? Hı. Devam.
Böyle devamını düştü.
Bakın arkadaşlar, burada üzücü bir konu gerçekleşiyor. Bakın. Şöyle yarısını arıyorlar, yarısını arıyorlar.
Evet, yarısını alıp çoğaltıyorlar arkadaşlar. Bu çiçekler böyle çoğaltılır.
Bakın mesela şunun tepesi gitmiş.
Evet.
Deniz yıldızı gibi bir şey kaldı. Bakın burada büyükleri var.
Arkadaşlar şu yanındakiler yavruları bu arada.
Dokunmak istediğim
Küçük küçük toplar halinde olan.
şeyleri.
Biliyorsunuz bu arada.
He, o yumurtaları çıkartıyorlar pense şeyiyle. O dikenlere dokunmuyor.
Belki sakın sakın dokunmayalım belki. Çok tehlikeli bir yere geldik gibi hissediyorum. Buralar çok tehlikeli arkadaşlar.
Arkadaşlar düş sakın ha, şöyle bir değmeyin.
Dikenlerinin boyutları bir hayli büyük.
Sakın.
Dikenlerin boyutları bir hayli büyük.
Vallahi yorulduk ama yani düşmek, yorulmak ölmekten iyidir.
Bunları çoğaltmak için arkadaşlar. Bunları tekrar ekecekler, çoğalacaklar.
Ama onlar böyle hemen ekilmezse ölebilirler.
Onun günü var tabi.
Arkadaşlar bakın burada ne var?
Evet arkadaşlar, devasa kaktüsler burada. Görüyorsunuz. Böyle dikenli dikenli.
Ben buraya geldiğimde hep ooo çok seviyorum. Arkadaşlar isterseniz ben şunu getireceğim.
Ama belki sakın burada ayağın takılır da düşersen
Ölürüm.
seni dikenlerini ayıklamak birkaç günümüzü alabilir.
Wow.
Yapma. Hayır. Hayır.
Yalnız o atom bombası atıyorlar ha. Bakın burada da renkli kaktüs. Sarı ve turuncu kaktüs bu nadir.
Arkadaşlar bu bir çiçek. Çiçek açmış. Çiçeği böyle. Çok farklı gruplar var. Bunlar aslında hepsi böyle ayrı ayrı gruplar bir arada olunca çok daha güzel.
Arkadaşlar size sarı ve turuncu kaktüs göstereceğim. Ben bir tane buradan sarı kaktüs alacağım.
Arkadaşlar bu da çiçek bu arada.
O sarı kaktüsü alacağım ben.
Şu alttaki yeşilin çiçeği bu arada.
Bedavadan. Biz alırsak siz gelmeyin.
Şurada çok değişik bir şey var burada.
Siz zahmet etmeden biz alalım. Hem size bedavadan gelmiş olurum. Değil mi baba?
Bunlar yine tavşan kulaklı olan kaktüsler.
Arkadaşlar aman ha, gelirsiniz şöyle kafanız böyle, Allah korusun be.
<laughs>
Oğlum öyle olsa ölürsünüz he. Vallahi bunu izleyen 2 günde izler. Bir sürü macera çek. Tamam, abi geldi.
Çiçeklerin adı ne? Bu çiçeklerin adı ne? Bu kaktüslerin adını bilmiyoruz.
Ben de bilmiyorum.
Ne? Sen çalışan değil miydin?
<laughs> Oğlum o da sahiplerinden biri ama bütün çiçekleri tanımıyor. Yapacak bir şey yok. Devam.
Tamam hadi devam.
Bakın arkadaşlar, farklı gruplar bir arada olunca daha güzel görünüyor bu arada. Çok yorulduk. Ayaklarımı hissetmiyorum artık.
Vallahi arkadaşlar bir tanesine de
Çok zor. Belki bir üstten gidelim. Çünkü buradan gitmiştik, bir üstten gidelim.
buradan gitmiş miydik?
Hayır, yani şurayı gösterdik. Şuradan iki tarafı da gösterebiliriz o anlamda.
Aha doğru. Buradan şu tarafı göstereceğiz.
Hı.
İki tarafı da göstereceğiz. Şunu da şunu da.
Arkadaşlar korkarak yürüyorum bu arada.
Burada. Bura kaktüs.
Dikenlerin arasına.
Bura kaktüs yeri.
Hı.
Çünkü tek kaktüs var arkadaşlar burada. Diğerinde ben öğretmenime bir de çiçek götüreceğim.
Evet, öğretmenimize buradan kaktüs, bilmiyorum öğretmenimiz kaktüs sever mi acaba?
Yani kaktüs mü götüreceğim 3 tane ben?
Devam devam.
Küçük bir tane yavru bebek veririz ama. Yalnız bunun bir tanesi bile can yakar. Hele zehirliyse. Az önce gösterdiğim şeyler yine var. Vallahi tırsa tırsa yürüyoruz. Yürümek de öyle kolay değil ha.
Hadi Berkin.
Parasılarında ya. Ahtapot deniz anası. Bakın.
Hı hı.
Bunlar uzatmalı kaktüs. Bunların yarısını kes. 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 Ben bu seçenek yerinden bir tane seçeceğim.
Ultra dik.
Arkadaşlar vallahi istiyorsanız konumunuzu atın, getirelim. Yani bedava istiyorsanız. Yoksa kalkın gelin. Kalkın gelin alın. Paranız varsa, parasız olmuyor. Paranız varsa öyle ve gelip alın. Ya da ben paramı harcayamam dersen bana söylüyorsun. Ben gelirim alıyorum. Bana bedava. Yine bebek kaktüsler çekti. Turuncu kaktüsler de çıktı.
Berkin Bey çok uzaklaştınız. Sesinizi duyamıyoruz.
Evet çok uzaklaştım.
Evet arkadaşlar, sanırım sona geldik. Evet Berkin, son sözlerini alalım.